Merhaba sevgili öğrencilerim. Milli Eğitim Bakanlığı destekleme ve yetiştirme kurs başvuruları adım adım nasıl yapılır onu anlatmak istiyorum. Sizler de başvurunuzu cep telefonu, tablet ya da bilgisayarınızdan yapabilirsiniz. Tarayıcımızı açtık. Karşımızda Google'a e-kurs yazdıktan sonra ilk gelen linke bakın bu. Milli Eğitim Bakanlığı e-kurs. Tıklıyorum. Öğrenci başvurusu. Sizler e-okul öğrenci başvurusu için başvuruda bulunacaksınız. Tıkladık. Buradaki bilgileri dolduracağız. T C kimlik numarası, öğrenci numaranızı, doğum tarihini aralarda slash olarak girmeniz gerekiyor ve veli kimlik numarası. Buradaki güvenlik numarası sürekli değişiyor. Hemen yazalım güvenlik numaramızı. Diğer bilgileri de dolduruyoruz. Giriş yap dedik. Burada kurs başvurusu yap, öğrenci kurs başvurusu yap. Tıkladıktan sonra sayfanızda isminizi görmeniz gerekiyor. Bakın burada isminiz gözükecek. İli seçeceksiniz, ilçenizi seçeceksiniz. Otomatik de gelir bunlar. Kendi okulunuzu ya da başka bir okulu da listeden açılan evinize yakın başka bir okulda seçebilirsiniz. Veli numaranızı mutlaka, telefon numarasını mutlaka girmeniz gerekiyor. Aşağıda da derslerimiz listelenmiş. Hangi dersleri istiyorsanız şunları ben bir sileyim. Bunlar önceden seçilmiş. Yanlışlıkla seçtiyseniz bakın buradan da silebilirsiniz. Örneğin matematik dersi, ders modülü seç dedim. Bakın buraya tekrar geldi. Başka bir ders daha seçelim. Bu da geldi. Artık kaydet dediğimde benim işlemlerim tamamdır. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Bu kadar basit. Şimdiden güzel bir yıl dilerim. Başarılar dilerim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.